Merhaba, bu videoda Samsung Galaxy Tab S10 Lite'a WhatsApp yedeğini geri yüklemeyi göstereceğim. Tamam, şimdi başlamadan önce, WhatsApp'ı açmadan önce ayarları açalım ve Google'ı bulana kadar aşağı kaydıralım. Ve burada önemli bir şey. Daha önce yedeği aldığınız Google hesabına giriş yaptığınızdan emin olun. Çünkü başka bir Google hesabına giriş yaptıysanız büyük ihtimalle bu işe yaramayacak ve sohbetleri geri yükleyemeyeceksiniz. Yani doğru hesaba giriş yaptığınızdan emin olun. Şimdi WhatsApp'ı açabiliriz ve kurulum sırasında yedeğimizi geri yükleyebiliriz. Gördüğünüz gibi uygulama bizi karşılıyor. Dilini seçin ve kabul et ve devam et seçeneğine tıklayın. Böyle bir şeyin karşınıza çıkma ihtimali çok yüksek. Uygulama bir yardımcı cihaz olarak bağlanmak istiyor. Aslında bunu istemiyoruz. Bu yüzden sağ üst köşedeki 3 noktaya tıklayın ve ardından yeni hesap kaydet seçeneğini seçin. Telefon numaranızı seçin. Ardından devam et ve sonra ileriye tıklayın. Şimdi telefon numaramızı doğrulamamız gerekecek. Tamam. Numara doğrulandıktan sonra devam et seçeneğine tıklayın. Şimdi kişiler ve medya gibi bir ekran karşınıza çıkmalı. Şimdi devam et seçeneğine tıklayın. İzin ver seçeneğine tıklayın. Temelde her şeye izin verin. Şimdi sohbetlerimizi geri yükleme seçeneğimiz var. Aşağıda son yedeklemenin ne kadar önce yapıldığını, boyutunu ve bu yedeği hangi hesapta oluşturduğumuzu görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi bu şu anda ayarlarda oturum açtığım Google hesabıyla aynı. Yani her şey olması gerektiği gibi. Ayrıca sohbetlerinizi şu anda geri yüklemezseniz bunu daha sonra yapamayabileceğinizi unutmayın. O yüzden geri yükleye tıklayalım. Şimdi işlem başlayacak. Benim durumumda uzun sürmeyecek. Tamam. Geri yükleme tamamlandı. İleriye tıklayın. Burada isminizi yazabilir ve profil fotoğrafınızı değiştirebilir. Ardından ileriye tıklayabilirsiniz. Tamam. Ve şimdi görebileceğiniz gibi videolar, fotoğraflar ve normal mesajlar dahil tüm mesajlar başarıyla geri yüklendi. Tamam, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.